Grup içerisinde verdiğiniz kararlar sizin kararınız mı yoksa grubun kararı mı? Farz edin ki üniversite öğrencisiniz ve üniversite koridorunda gezinirken bir ilan karşınıza çıkıyor. İlanda hafıza testi için gönüllülere ihtiyaç olduğunu söyleniyor. Siz de ilanı gördükten sonra vaktiniz de müsait olduğu için gidiyorsunuz ve başvuruyorsunuz. Zamanı geldiği zaman sizi bir odaya alıyorlar. Odada 18 farklı şablon olduğundan bahsediliyor. Şablonlar şu şekilde. Bir tarafta bir çizgi var. Diğer tarafta buna benzer 3 farklı çizgi var. Soldaki çizginin sağdakilerden hangisiyle eş olduğu size soruluyor. Ne kadar kolay bir test değil mi? Şu an ekranda gördükten sonra çok rahat bir şekilde soldaki çizginin sağdaki C çizgisine denk geldiğini söyleyebiliyorsunuz. Peki senaryoda siz değil bir grup içerisinde olsaydınız bu durumda seçimleriniz değişir miydi? Şu an içinizde yo değişmezdi, ben zaten aynısını söylerdim dediğinizi duyuyor gibiyim. Hadi hep beraber deneye bakalım. Belirlenen tarihte belirlenen mekana gidiyorsunuz ama bir bakıyorsunuz ki sizden önce birileri gelmiş oraya zaten. Sizi alıp masada boş kalan son koltuğa oturtuyorlar. Sonrasında az önce bahsettiğim 18 şablonun aynısı yine orada da var. Sırasıyla soruyorlar. Soldaki çizgi sağdakilerden hangisine denk geliyor? İlk birinci çizgiye baktıktan sonra herkes normal şekilde C çizgisi diyor. İkinci çizgi karşınıza çıkıyor. Yine en baştan başlayarak herkese soruyorlar. Herkes aynı şıkkı söylüyor. Üçüncüsü ortaya çıkıyor. Üçüncüsüne bakıyorsunuz ki aslında herkes net bir şekilde başka bir şeyi cevaplıyor. Size göre belki B seçeneği doğru seçenek ama herkes A şıkkını seçiyor. Böyle bir durumda bir garipsiyorsunuz. Acaba ne oldu diyorsunuz. Acaba bir hata mı var veya bendeki farklı olan ne diyorsunuz? Bir sonraki soruya geçiyorsunuz. Benzer şekilde herkes yine sizin gördüğünüz değil daha farklı bir seçeneği seçiyor. Bu durumda doğru seçeneği seçer miydiniz, seçmez miydiniz? Hiç kendinize bu soruyu sordunuz mu? İşte tam bu sorunun cevabını 1951 yılında sosyal psikolog olan Solomon Asch deneysel bir şekilde cevaplamaya çalışıyor. Solomon Asch, Gestalt terapi ekolünden geliyor ve insanı anlamak için parça değil bütüne bakmak gerektiğini söylüyor. İnsan davranışlarındaki değişimi grup içerisinde değerlendirmeye çalışan bir sosyal psikolog. Ve insan davranışlarını daha çok sosyal bağlamda değerlendirmeye çalışan bir insan. Az önce bahsettiğim hafıza testi ilanı ile alakalı o yıllarda bu çalışmayı üniversite koridorlarına astıran, sonrasında bunun deneysel çalışmasını yapan bir bilim insanı. Grup içerisinde var olan belli başlı yazılı olan ve olmayan kurallar vardır ve yazılı olmayan kurallardan dolayı grup içerisindeki katılımcıların davranışları birbirinden daha farklı gösterebilir. Solomon bu deneyle beraber bunu da anlamlandırmaya çalışıyor. Bugün bu çalışmayı gerek pazarlama, gerek siyaset, gerek sosyologların da kullandığını biliyoruz. Şimdi deneye yeniden dönecek olursak deneyde masanın etrafında tam 12 kişi var. 12 kişiden 11 tanesi aslında burada bir denek değil, var olan deneyin bir parçası, aynı zamanda Solomon Asch'in öğrencisi. 12. kişi yani biz oraya en son giren kişi olarak oradaki herkesi kendimiz gibi deneye sonradan dahil olan bir denek olarak görüyoruz. Buradaki amaç, eğer gruptaki 11 kişi yanlış cevabı söylediği zaman sonradan gelen denek yani biz burada aynı cevabı verecek miyiz yoksa var olan düşüncemizi açık bir şekilde söyleyebilecek miyiz?
Buradaki 12 kişiye ilk girişte bahsettiğim 18 adet şablon gösteriliyor. Bu 18 şablondan 12 tanesi doğru değil, yanlış cevap veriliyor grup tarafından, bu diğer 11 kişi tarafından. Denek 12 tane yanlış cevaba acaba doğrusunu mu söyleyecek yoksa gruba uyum mu sağlayacak, bu test ediliyor. Ve şu görülüyor deney sonucunda katılımcıların %75'i en az bir kez bulunduğu gruba uyum davranışı gösteriyor. Yani doğru cevabı değil, grup hangi cevabı söylüyorsa yanlış olan cevabı grupla beraber tasdik ediyor. İlk girişte bahsettiğim bireysel bir kısım vardı. Bu birazcık daha böyle kontrol amaçlı yapılan bir çalışma. Kişiler bireysel olduğu zaman var olan cevapları aynısını söylüyor. Yani doğru cevabı seçiyor. Eğer katılımcı iki kişi ise, yani biz ve karşımızda bir insan varsa o ne derse desin biz neyi doğru görüyorsak yine onu söyleme eğilimindeyiz. Katılımcı sayısı 3 olduğu zaman bu kez diğer iki kişi hocanın öğrencisi, yani bilerek yanlış cevabı söyleyen insan oluyor. Bu durumda da çok ciddi bir oranda biz yine kendi düşüncemizi bize göre doğru gelen neyse bunu söyleme eğilimindeyiz. Peki 3'ten fazla olursa? İşte o zaman dramatik şekilde durum değişiyor. Var olan gruba uyum sağlama tarafımız ortaya çıkıyor ve grup ne derse katılımcıların %75'i gruba en az bir kez uyum sağlıyor. Aklınıza hemen şu gelebilir. Gruptaki herhangi bir insan bizimle aynı görüşte olsa ve doğruyu söylese o zaman ne değişiyor? İşte bu durumda eğer 7 kişiye kadarsa bu grup içerisinde herhangi bir insanın bizim gibi aynı şeyi görüyor olması ve doğruyu söylemesi durumunda gruba uyum sağlama davranışımız %5 onlara kadar düşüyor. Bu durumda yine bir destekçimiz varsa grup içerisinde bizim doğru cevabı söylememiz birazcık daha ön plana çıkıyor diyebiliriz. Test bitti. Sonrasında katılımcılar bir odaya alınıyor ve onlarla konuşmaya başlanıyor. Yanlış cevaplar vardı, bunu biliyordunuz veya yanlış cevapların farkında mıydınız deniyor. Katılımcıların ciddi bir oranı aslında grupla farklı bir görüşe sahip olmasına rağmen gruba uyum sağladığını belirtiyor. Peki bu durumda neden uyum sağladığı sorulduğunda çok farklı cevaplar karşımıza çıkıyor. Bu cevaplardan ilki bizim sosyal etki dediğimiz, aslında var olan grup içerisinde yahut da masadaki insanlar eğer bir cevabı söylüyorsa muhtemelen grup doğru cevabı biliyordur deyip kişi kendini yanlışlıyor veya kendi gördüğü şeyin yanlış olduğunu düşünebiliyor. Grup içerisindeki diğer elemanların bizden daha bilgili olduğunu düşünmemiz durumunda onlar bizden daha iyi bilgiye sahip veya benim bilmediğim şeyleri biliyorlar gibi bir düşünceyle hareket ettiğimiz zaman gruba uyum sağlıyoruz. Bu da zaten sosyal etki kısmı oluyor. Bir diğer etki var olan gruptan ayrışmama isteği. Biz buna normatif etki diyoruz. Yani bireyin davranışını değiştirerek var olan gruba uyum sağlaması. Doğruyu bildiği halde hatalı olanı seçip hatalı cevabı söylemesi. Ve bu davranışın sonunda da gruba uyum davranışı yine ortaya çıktığını söyleyebiliriz. İlginç olan kısım bazı deneklerin grupla beraber yanlış cevabı vermiş olmasına rağmen yanlış cevabın farkında bile olmaması durumu. Var olan grup doğru karar verdiğini düşünerek herhangi bir şekilde ekstra bir şey düşünmeden onlarla beraber aynı şeyi gördüğünü iddia etmesi. Yani uyumsuzluğun farkında bile değiller aslında.
İşte bu üç maddeye bakarsak neden bu davranışı sergiliyoruz? Şunları çıkartabiliriz aslında. İnsan dediğimiz varlık doğada tek başına var olabilen bir varlık değil. İlla ki bir grup içerisinde olmak zorunda. Zaten insanın tanımlaması psikoloji biliminde şu geçer: biyopsikososyal bir varlık. Yani sosyal bir taraf illaki olacak. Var olan grup tarafından dışlanmak aslında bir parça sosyallikten de dışlanmak anlamına gelir ki biz insan olarak sosyallikten veya var olan gruptan dışlanmaktan hoşlanmayız. İşte bu yüzden grup adaptasyon bizim için hayati bir önem teşkil ediyor. Ve bu nedenle de grup içerisindeki insanlara uyum içerisinde olmak bizi hem zihnen hem de bedenen koruduğunu düşünüyoruz. Etrafınızda arkadaşlarınız var, dostlarınız var, belirli bir ideolojiye inanıyorlar ve onlardaki bu inanış size çok garip gelebiliyor. Ya nasıl buna inanırsın veya nasıl bunu yaparsın gibi söylemlerde bulunabiliyorsunuz. İşte bunların hepsinin temelinde bir grup aidiyeti olduğundan bahsetmek mümkün. Bakıyorsunuz ki hiç mantıklı gelmiyor inanışları veya belli başlı davranışlara karşı olsa da sonrasında gruba ait olduktan sonra o grubun isteklerine uyma eğilimi öne çıkıyor ve öncesindeki inançlarıyla, öncesindeki ahlak davranışlarıyla birbiriyle çelişen davranışlar ortaya koyabiliyor. İşte bunların ciddi bir kısmının nedeni bu grup aidiyeti. Yani Asch deneyinden bahsetmek mümkün. Yakın zamanda karşılaştığım seanstaki bir gündemden bahsedeyim. Bir danışanım geldi ve danışanım şundan bahsetti. Yakın zamanda olan Cumhurbaşkanlığı seçiminde iki kardeşin arası açılmış. Nedeni şu: bir kardeş bir siyasi partiye mensup, diğerinin herhangi bir siyaset alakası yok. Ama siyasi partiye mensup olanın kardeşin yaptığı davranışlar, tavırlar, var olan grubu yahut o siyasi görüşe dair yatkınlıkları, onlar ne yapıyorsa ona benzer davranış sergilemesinden dolayı diğer kardeş bunu eleştiriyor, aradaki bağ kopuyor. Bu seanstaki gündemlerden birisiydi. Bu gibi durumlarda az önce anlattığım Asch deneyini eğer dikkatli bir şekilde anlayıp hayatınıza adapte ederseniz var olan sorunların bir kısmı ortadan kalkacaktır. Çünkü grup aidiyeti dediğimiz kavram o grup ne yapıyorsa benzer şeyi ortaya koymaya gerektiriyor. Sizin de karşılaştığınız ve zorlandığınız grup aidiyetine karşı bir davranış paterni varsa bunları isterseniz yorum kısmında yazın. Hep beraber oraya bakalım.